Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oyun Zaman'dan Serkan. Ee, tekrardan giriş yaptık. Saat ee, gece sabaha yakın dört buçuğu gösteriyor. Ee, evet arkadaşlar, bugün etkinlikleri alacağız ama geri dönüş ödülü derken birlik üyesi Mitsurugi oyunda geri dönüşte alınacaktır. Oyuna geri dönüşte alınacaktır. Geri dönüş hazan-, hazinesi bir x bir altın. Bu ne amına koyayım? Ne verdi şimdi bu? Geri dönüş hazinesi. Hazine açıldıktan sonra rastgele elli ile beş yüz bağlı elmas kazanılır. Hmm. Güzelmiş. Hadi şansa ver bakayım bir iki yüz elmas. yüz elmas verdi. Piçe bak. <laughs> Arkadaşlar, e, yüz elmas yüz elmastır diyoruz. E, bu arada oyunun etkinliği girin siz de alın arkadaşlar. Kaçırmayın. E, elli ile beş yüz elmas arası veriyor. Eğlence parkı takısı iki gelmiş. Sonracığıma ödülü alalım. Eğlence herkes olmasın, zımbırtı zımbırtı. Her neyse bunları hallederiz. Evet arkadaşlar, peri etkinliği vardı. Peri etkinliğimizi yapacağız. İlk önce depomuzdan şeyleri, e, itemlerimizi alalım. Şunu alalım. Bundan iki bin basacaktık. Dün hataya düştük. Bundan da beş bin basacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ee, şöyle yenileyelim. Hemen periye geçelim. Neris kalite güçlendir. Hayır, pardon. Peri güçlendir. beş bin max'tı. beş bini verdik arkadaşlar. Ee, evet, kalite güçlendirdi de iki bindi. iki bin de veriyoruz. Oradan maxlandı. Kaç aldı ya? Tüh, harcayamadık onu. Ee, o etkinliği yapamadık. Peri güçlendir elli kez. yüz kez, üç yüz kez. sekiz yüzde iki bini almamız lazım arkadaşlar. Sonuçta hediyeleri almışız oradan. Şunu da şey yapalım. Hepsini gördüğünüz gibi aldık.
Ee, şöyle yapalım. Ne kadar geri gelmişse beş K harcadık. üç K büyüme taşı tamamdır. Bir dahakine, bir dahaki hafta kullanabileceğimiz şey var. Bunu da atalım. Bir dahaki hafta bir tane peri alırız da peri aldıktan sonra onları basarız. Sıralama on dört. Tabi girmeli girmeli sıralama on dört oldu. <laughs> Giriş ödülünü almıştık, hala yanıyor. Oyun kutusu salla. Ödeme avantajı da salla. İyi, ne yapacaktık? Şurada hediyelerimiz var. Sürpriz hazinesi bir daha yenileyelim. altmış tane varmış. Tozay. Teker teker açalım görelim. Tozay otuz. Büyüme taşı yirmi. Büyüme taşı üç. Delik taşı bir. Büyüme taşı yirmi. Evet. Evet. Güzel de itemler çıkıyor hani. Güzelmiş, sevdim ben bu işi. Böyle tek tek açınca daha iyi oluyor. Denge amblemi, güneş taşı, City. Evet, evet, evet. Paramızı da alalım. Paramız bize lazım olacak daha sonra. Şöyle bir bakalım ne olmuş. Şunları hemen depomuza atalım. Biriktiriyoruz arkadaşlar. beş yüz beş yüz olunca bunlar. Bunu da yaparız. Atina'yı çeviririz. Şunları yollayalım. Ee, başka ne vardı? Çöpçü gibi burası ya. Çöplük olmuş resmen. Bunu da atalım. Evet, altın su, altın su harcayalım bakalım. Peri. Şunu. Peri ekipman. Ekipman aydınlat. Bu neymiş? İki tane H P'si var. İki tane H P getiririz. Maksat altın suları harcamak. Altın suların hepsini harcayalım şöyle bir. O üç tane H P geldi. Neyse böyle kalsın, sevgi artar.
Bunda da üç H P gelirse bırakırız. üç H P geldi buna da. Bunu yükseltelim ya. üç tane H P vardı. on sekiz istiyormuş ya. Şu bak şu işe. Vay anasını satayım. Oradan aldık H P'yi, diğer taraftan verdik, iyi mi? Neyse. Ekipman artma. Burada da iyi itemler veriyor ha. Bakayım şöyle. Of of. Hepsini de alıyoruz maşallah. Altın sunun şeyine bak. Çok güzel oldu bu ya. Büyüme taşı altın su. altı yüz tatlı, dört yüz büyüme taşı altın su. sekiz yüz, beş yüz büyüme altın su. Geneden şeyi doğrultacağız galiba. Kaç tane olmuş bakalım. Bizim büyüme taşımız. Büyüme taşı, büyüme taşı. Bir buçuk K. Oo. Aslında şey yapsak mı ya? Derisi kaç istiyor? yüz tane versek ne olur buna? İyi, bir yüz daha verelim. İyi, bu da Liris de turuncu oldu. Arkadaşlar. Kalitesinin beş yüz, iki yüz, dört yüz gibi bir rakam isteyecek. Verelim onu da. Onu da şey yapalım. Onu da etkinliğini alalım. bin üç yüz K, dört nokta dört K. Güzel güzel. Şuradan tatlıları da yerine koyalım. Tatlı yok. Tatlılar kaçtı? Göremiyorum ya. Kör olmuşum resmen. O yirmi K'da tatlı oldu. Bayağı bir tatlı oldu. Daha ne koyacaktık? E, şeyi alacaktık. Şunu alalım şundan. Ee, ne kadar şey yapıyorsa, istiyorsa Liris'e verelim. Kalitesini güçlendirelim. üç yüz. Fashion değerlendirme. Fashion. üç yüz kez güçlendir. Büyük kristal. Peri güçlendir. altı yüz otuz sekiz kez. sekiz yüz kez istiyor. Vay, elimizde peri de yok ya.
Neyse o etkinliği peri alıp tamamlayacağız. Yapacak bir şey yok. Başka yapabileceğimiz bir etkinlik var mı? Bu neymiş? Güç incisi. on. Dillendirme görevi. Faşın ruhu parçası iki. Faşın kartı bir. Suzun rozetin nitelik taşı. Ödeme zımbırtısı. Nitelik ruhu. Başka yapabileceğimiz bir şey, etkinlik yok. Bunu dün almıştık arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Bunlar da çok iyi yakışır ya. Neyse arkadaşlar, vaktinizi almayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, daha çok videolarla size geleceğiz inşallah. Sağlıcakla esenle kalın arkadaşlar.